Siberin Günlüğü.
Siber'in Günlüğü'nden herkese merhaba, ben Murat Lostar.
Ben Tuğba Öztürk, merhaba.
Tuğba'cığım izninle bu hafta ben başlamak istiyorum. Çünkü geçen haftaki Facebook vesaire, ondan önce hatırlarsan Yemek Sepeti'ni, başka birçok şeyi konuştuk. Bu hafta birbirine bağlı iki tane haber var ama ben bunları izninle birleştirip sunmak istiyorum. Bunlardan bir tanesi LinkedIn, iddiaya göre 500 küsur milyon adet kişinin bilgisi çalınmış, sızdırılmış durumda. Diğeri de Clubhouse. Orada da milyonlarca kişinin yine bilgisi sızdırılmış durumda. Haber bu. Ama haberi biraz detayına girdiğimiz zaman aslında en azından bu ikisinin, Facebook öyle mi, diğerleri öyle mi henüz bilmiyoruz, bizim alışık olduğumuz anlamda veri sızıntısı olmadığını görüyoruz. Onun yerine İngilizce'de data scraping denen, ben Türkçe'ye biraz verinin kazınması, kazınarak alınması diye çevirerek genellikle anlatmaya çalıştığım yöntem olduğunu görüyoruz. Bunu açıklamak adına izninle önce tanımları biraz yapayım. Veri sızıntısı herhangi bir yöntemle sistemlere girmek, veri tabanına girmek, uygulamadaki bir güvenlik açığını kullanmak, başka yöntemler de olabilir. İçeriden birinden almak, çöp karıştırmak vesaire gibi yöntemlerden herhangi bir tanesiyle kurumun içinde halka açık olmayan verilerin dışarıya alınması, sızdırılması demek bildiğin gibi. Ama diğer tarafta bir de data scraping, yani verinin kazınması dediğimiz durum var. Burada verinin zaten belli ölçüde belli yerlerde halka açık olduğu durumlar söz konusu. Örnek verelim, LinkedIn'de sen bir başkasının, bağlı olmadığın birinin profiline girdiğin zaman orada o kişinin genellikle adını, soyadını tamamını, hangi şirkette çalıştığını, çoğu zaman fotoğrafını ve diğer bilgilerini görebiliyorsun, öyle değil mi? Benzer şekilde aslında Clubhouse'da da bu bilgiler hem Clubhouse'un içinden hem Clubhouse'un yan sitelerinden görülebilir durumdalar. Hem LinkedIn'in hem Clubhouse'un kendi bloglarından yayınladıkları yazılarda iddia şu, diyorlar ki biz veri sızıntısına tabi değiliz. Yani bizdeki verileriniz çalınmadı. Peki ne oldu? Bizdeki verileriniz bizim kullanım politikamıza uygun bir şekilde halka açık haldeydi. Normalde bir kişi, üç kişi, beş kişi her birey bakabilir durumdaydı. Birileri gitmiş, özel yazılımlar geliştirerek web sitemizden ya da ilgili programların API arayüzleri üzerinden gidip zaten halka açık olan bilgileri toplamış, bir tane iki tane olsaydı bir anlam ifade etmeyecek, bir değer ifade etmeyecek olan verileri bir koca database haline getirmiş, milyonlar Yarım milyara yakın ya da duruma göre değişen yarım milyarı geçkin kişinin verisi haline getirmiş. Dolayısıyla son derece değerli olmuş bir veri haline gelmiş durumda. Oysa biz bir siber saldırıya maruz kalmadık ya da kaldıysak onları savuşturduk. Bunlar veri sızıntısı değil, bunlar data scraping'dir, yani veri kazımasıdır demiş durumdalar.
Evet sevgili Murat, zaten aslında hackerların paylaşımlarına baktığımızda, yani bunların ekran görüntüleri var biliyorsun. Hani orada da herhangi bir kullanıcıya ait veri tabanında mahrem olarak nitelendirebileceğimiz saklanan herhangi bir bilginin olmadığını görüyoruz. Yani kullanıcının işte kullandığı rumuz ya da nickname, kimler tarafından takip edildiği, kimi takip ettiği, hangi saatte hangi toplantıda olacağı, hangi oturumda olacağı gibi bilgiler aslında var burada. Buna biraz da halk dilinde aslında özellikle e-ticaretle uğraşan insanların sıklıkla kullandığı jargon pars etmekte aslında diyoruz biliyorsun.
Evet, evet.
Bizim e-ticaret tarafında çok sık rastladığımız bir durumdur bu. Özellikle botlar vasıtasıyla bizim gibi sitelerde sergilediğimiz ürünler biliyorsun halka açık. Yani bu ürünlerin kaç lira gibi bir değer üzerinden satıldığı, ne kadar gramajla nasıl satıldığıyla alakalı olan bilgiler de yine halka açık. Ama işte bu botlar vasıtasıyla bu bilgileri toplu halde, yani bir nevi katalog bilgisini download edecek şekilde topluyorlar. Ve hatta bununla alakalı daha gelişmiş botlar da var. Onlar da şunu yapıyor sevgili Murat. Bir ürün indirime girdiğinde bundan haberdar oluyorlar. Hatta bunu sepete atabiliyorlar. Sonra da işte söz konusu kişiye haberdar edebiliyorlar. Özellikle elektronik perakende de çok sık yaşadığımız bir husus. Ama bu bir veri ihlali midir? Hani kitabına baktığımızda verinin yasa dışı yollarla ele geçirilmesinden bahsediliyor. Burada halka açık olan bir bilgiden bahsediliyor. O yüzden aslında tam olarak bir veri ihlali demek burada ya da bir sızıntıdan söz etmek son derece güç. Şimdi izninle ben de kendi haberime geçeyim. Yine bir yanlış anlaşılmalar, yine bir yanlış anlaşılmalar zinciri aslında benim haberimde bu hafta.
Merakla bekliyorum.
Yanlış anlaşılmalardan gidelim. Şimdi olay aslında şu sevgili Murat. WhatsApp biliyorsun bir takım açıklıkları olan ama işte bu açıklıkların gerçekleştirilebilmesi için işte ortada bir exploit vesaire yazılmasını gerektiren bir mobil uygulama. Ve çok da sıkça da karıştırılıyor. Aslında WhatsApp bir sosyal medya aracı değil. Çünkü hani sosyal medya dediğimiz zaman bizim bütün bilgilerimiz biliyorsun internette paylaşılmış oluyor, yani bizim rızamız ve bilgimiz dahilinde girmiş olduğumuz kişisel veriler. Ancak WhatsApp yazışmalarımız bizim için son derece mahrem ve bunun gizliliği için de WhatsApp'a güveniyoruz. Şimdi söz konusu haber de aslında bu haberi yayanlar da yanlış anlaşılmasına sebebiyet vermiş vaziyette. Saldırganlar Rogue Application dediğimiz siber istihbarat servisleri vasıtasıyla bizlerin de çok sık yakından takip ettiği aslında sahte uygulama geliştirmişler. Bunu da Netflix adını kullanarak yapmışlar. Yani Netflix'in sanki Netflix Online diye bir ayrı bir mobil aplikasyonu çıkmış da Android pazarda ve üstelik Google Play'de bu onaylı bir şekilde yayınlanmış, çok ilginç. Esas burası zaten Haberin ilginç yanı. Hani biliyorsun büyük marketler, yani işte iOS ve Android tarafında işte Google Play ve App Store bir uygulamayı canlıya almadan evvel 40 kat bin dereden su getirirler. Ancak nasıl olduysa burada Netflix'in logosu kullanılmasına rağmen Netflix Online adında bir uygulama çıkmış Android Market'ta ve bu uygulamayı indiren kişiler burada yazılmış olan exploit üzerinden WhatsApp yazışmalarının ya da WhatsApp'taki içeriklerin bir şekilde sızmasına maruz kalıyorlar. Ancak dışarıda bu olay şöyle anlatılıyor. Hani WhatsApp'la alakalı büyük bir güvenlik açığı var. İşte dikkat edin, bu Android Market'ta var. İşte WhatsApp indirirken hangi linke tıkladığınızda dikkat edin şeklinde. Hayır, bu böyle değil. Netflix'in sahte bir uygulaması var Android Market'te ve bu uygulamayı indirenler sadece bu duruma maruz kalıyorlar. Buradan tekrardan düzeltmiş olalım. Şu anda bizim bu haberi sunduğumuz an itibariyle Android Market'tan bu uygulama kaldırılmış değil ama zaten hani dünya çapında bir olay oldu. Dolayısıyla çok yakında eli kulağındadır. Bu uygulamayı da zaten marketten kaldırırlar en kısa sürede.
Evet Tuğba, çok güzel. Ben bunu başka bir açıdan da değerlendiriyorum. Biliyorsun Android ve iOS arasında, yani Google ve Apple arasında mobil cepheyi ilgilendiren ciddi bir ticari yarış var. Hatta deyim yerindeyse savaş var. Orada da herkes belli köşeleri kapmış durumda. Android en esnek olmayı, en uygun olmayı, en ucuz olmayı, çok farklı platformları desteklemeyi öne çıkartırken Apple ise mahremiyet konusunda en çok özen gösteren, gizlilik ve güvenlik konusunda en, en çok özen gösteren kurum olmayı öne çıkartmış durumda tüketiciler önünde. Ve yine bu Apple'a galiba bir koz verdi. Çünkü Apple şimdi önümüzdeki günlerde ya kendisi, yüksek olasılıkla da kendisi üzerinden değil, böyle internette yönlendirebileceği fikir önderleri üzerinden bakın işte Android'in mağazasında işte Netflix isimli bir program çıktı. Netflix'in bile değil. İşte buna dikkat edilmiyor. Oysa Apple kullananlar bu saldırının kurbanı değiller, olmayacaklar. Dolayısıyla Apple daha güvenli konulu bir takım yazılar, makaleler, videolar göreceğimizi düşünüyorum. Önümüzdeki günlerde ben özellikle gözümü bu konuda açık tutacağım. Sonra sen de programda olmasa bile özel sohbetlerimizde bundan bahsediyor oluruz.
Evet, nihayet güvenlik markalar için son kullanıcılarına yönelik olarak hem farkındalığı arttırmaya yönelik hem de bunu bir rekabet aracı olarak kullanmaya yönelik bir argüman haline geldi sevgili Murat. Bu da bizim açımızdan sevindirici bir haber.
Kesinlikle. Burada noktalayalım mı programımızı?
Evet, herkese iyi haftalar dileyelim.
Herkese iyi haftalar ve bu noktaya kadar bizi dinleyenlere küçük bir bonus konu ve haber.
Geçtiğimiz haftalarda uyardığımız Microsoft'un Exchange sunucusuyla ilgili önemli 4 tane yama vardı. 0. günü detaylı bir şekilde işlemiştik. Onu uygulamanın köşesinde videoyu buradan takip etmemiş olanlar izleyebilir. Şimdi yeni bir takım yamalar daha çıktı Microsoft'tan. Onlar da bir hayli acil. Bunları yüklemeyi lütfen unutmayın. Herkese iyi haftalar. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.